Şş. Havan kime? Ne oluyor ya? <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Vodka martini. Shaken not stirred.
Ne?
Başlayayım mı?
Başla.
Devam. <laughs> Abi girişte karakterin adını söylemeyeceğim. Esprisi orada çünkü. Kısaca özetlemek gerekirse bin dokuz yüz elli ikide Ian Fleming'in yarattığı bir karakter. İngiliz gizli servisi ajanıdır. Fleming karaktere isim verirken basit ve akılda kalıcı olmasını hedeflemiş. Bird of West Indies kitabının yazarının ismini kullanmış. Yani biraz sonra duyacağınız ve muhtemelen etrafınızdaki herkesin bildiği isim aslında Amerikalı bir ornitolojiste ait. Erhan'cığım ismi söyler misin?
Bond. James Bond.
<laughs>
<laughs>
Devam. Devam. Orayı öyle yapalım mı? Du du devam. Du du devam. Erhan'cığım hazır mısın?
I was born ready. Bam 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 bam.
Hiç yapamıyorum ben.
Ama şeyleri falan yapman lazım, şu silah şeyleri falan var ya böyle.
Aha, şu ha.
Bam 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 bam. Denen denen denen.
Devam. Bond. James Bond. Fleming bu ismi anromantik, Anglo-Sakson ve maskülen olarak tanımlamış. İhtiyacım olan bu demiş. Ama gerçek James Bond, buraya koyuyorum, kuşları izleyip kitap yazacak kadar tatlış bir adammış. Fleming bin dokuz yüz elli ikiden bin dokuz yüz altmış dörde kadar James Bond hikayeleri yazdı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Jamaika'ya seyahat etmiş ve daha sonraları bir hikayeye ismini vereceği Golden Eye isimli gayrimenkulü satın almıştı. Her sene iki ayını burada geçiriyor ve James Bond romanlarını burada yazıyordu. İlk romanı Casino Royale'i düğün telaşından kaçmak için yazmış. Ya adam abi damat bohçasıyla uğraşamam diye roman <laughs> yazmış. Ve tüm zamanların en çok ses getiren romanlarından biri.
Tam böyle ev, düğün imzayı atmadan önce abi herif Casino Royale mi yazmış? Büyük başarı.
Devam. Günlük programı da bir değişikmiş. Sabahları üç saat yazıyormuş. Akşam da altı ile yedi arası yazarmış. Günde iki bin kelime yazabiliyormuş. Bu denli hızlı olmasının yegane sebebi de tekrar yazma veya editleme yapmamasıymış. Ardıma bakmam bile diyormuş. on iki roman ve iki kısa öykü derlemesi yayınladı. Abi James Bond'la da ilgili şunu demiş. The Spy Story to end all spy stories demiş.
Vay.
Demiş ki bırakın gidin baba. Bundan sonra <laughs> demiş ben bu işi demiş yaptıysam siz artık yapamayacaksınız.
Abi ben bu herifin yalnız şu anda psikolojik çözümlemesini yapıyorum. Bu herifte ego tavan.
Aynen. E James Bond abi.
Bir tane şey yazacağım, casusluk yazacağım. Bir daha da kimse üzerine yazamayacak diye yazmaya mı başlar insan ya?
Oraya da geleceğiz. Adamın kendini yazdığı gibi bir durum da var zaten. Yani James Bond müthiş havalı bir adam ya mesela.
Doğru. Bak şimdi şey oldu gözümde böyle canlanır koskoca mazi.
Bir çeviriyor böyle kafasını, düşünsene Ian Fleming böyle <laughs> James Bond olacakken.
Devam. Ve bu söylediğini de başardı. Fleming bin dokuz yüz altmış dörtte öldü. Tam para kazanacakken ölmüş adamcağız. Yani o zamana kadar para kazanmıştır belki ama asıl James Bond macerası altmışlardan sonra başlıyor. altmış iki yılında ilk filmin yapılmasından itibaren tabii ki hikayeler o güne kadar yazılanlarla sınırlı kalamazdı. Fleming'den sonra bir düzine yazar James Bond yazmaya devam etti. Eski hikayelerden ve romanlardan etkilendi, yenilerini oluşturdu. James Bond İngiliz imajının önde gelen temsilcilerinden biri. Öte yandan Almanya doğumlu, yarı İsviçrelidir. Annesi Monique Delacroix Bond, babası Andrew Bond'tur. Bond on bir yaşındayken hem annesi hem de babası ölmüş. Fleming'in yalnızca You Only Live Twice kitabında, film serilerinde ise bin dokuz yüz doksan beş yapımı GoldenEye ve iki bin on iki yapımı Skyfall'da aileden bahsedilmiş. Ünlü mezar taşını da şuraya koyuyorum. Buraya bir yere. Babası silah şirketlerinde çalışmış bir İskoçyalıdır. James Bond da kendini İskoçyalı olarak tanımlıyor. James Bond serisi sinema tarihinin en uzun serisi olma unvanına sahip. Kimseye de kaptıracak gibi görünmüyor. Erhancığım.
Ne şimdi üstündekiler ne abi? Ne ikonu görüyoruz orada?
İşte mister No, You Only Live Twice, From Russia With Love,
mister <laughs> Vay.
ee, Tarkan ve Ahtapot.
<laughs>
Bu ne Eser Yenenler'in yarışması gibi oldu. License to Kill, L A Confidential.
License to Kill.
Bond oynamış onda.
<laughs>
Kimse bilmez. Baba Word is not enough'a baksana.
Ne güzel tişörtmüş ya.
Abi bak, bir tişört fiyatına yirmi beş tişörtün konseptini satın alıyorsun ya.
<laughs> Hepsi e öyle abi, yirmi beşi bir arada.
Bu yepyeni ya. Bu nasıl bir dumping ya? Arkadaşlar yepyeni nokta com'da bu tişörtü bulabilirsiniz. Bunu alırsanız biz çok daha iyi videolar çekeriz çünkü para kazanırız. Ve tişörtte bir numara oluruz.
<laughs>
Devam. Birçok iddiaya göre Fleming'in etkilendiği karakter bizzat kendisiydi. Kahveyi çaya tercih eder. Çeşitli tütün ürünleri içer. Çeşitli dediğim adam baca gibi sigara içiyor abi. Günde dört paket içiyormuş ya.
dört.
Aynen. Baya böyle birini söndürüyor birini yakıyormuş falan. Vodka Martini'yi karıştırılmış değil, shaker'dan içer. Yani vodka martini, shaken, not stirred. Ha, thank you.
Shaken, not stirred.
Vodka martini. Shaken, not stirred.
Vodka martini. Shaken, not stirred. Do I look like I give a damn?
Nere? Bu çok iyi ya.
Vodka martini shaken not stirred ha?
Baba bu çok iyi ya. Vay Utkan eline sağlık ya.
Ha? Kardeşim güle güle giy.
Ateş ediyor ya. Bu kısımda biraz böyle oturarak şey yapabilir miyim? Rahat oturarak sunabilir miyim?
Tabii ne demek, buyur. Yalnız bu koltukta da tam bir İngiliz beyefendisi oldun ha. Bir...
Bence sen anlat. Ben yorulmak <laughs> istemiyorum. Arkadaşlar anlatmaya devam ediyorum. Fleming de İngiliz donanmasında bulunmuştur. Hatta bazılarına göre ajandır. Question mark.
Ma... <laughs>
Ben ajan şeyimi çabuk bozdum ya. Devam. James Bond toplamda altı aktör tarafından canlandırılmış ve az önce dediğimiz gibi yirmi beş adet film yapılmış. James Bond rolünü oynadığı sürece Daniel Craig Aston Martin fabrikasından istediği model Aston Martin'i gidip alabiliyormuş. Bu şekilde bir anlaşma yapmış. Ayrıca filmlerde Aston Martin arabalarının hegemonyası olsa da kitapta James Bond daha çok Bentley kullanıyormuş. The Spy Who Loved Me filminde sıfır sıfır yedi amfibik bir Lotus Esprit kullanıyor. Şuraya koyuyorum.
Abi o bilinmez mi ya?
Ve bununla ilgili efsane bir bilgi geliyor. Tatlış bir çiftimiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yüz dolara bir depo satın almış. Deponun içinden de bu araba çıkmış. Daha sonra da Elon Musk'a bir milyon dolara okutmuşlar. Hatta Elon Musk'ın yeni çıkan bu pick-up tasarımında bu arabadan etkilendiği söyleniyor.
Abi Elon Musk bundan etkilenmiş midir bilmiyorum ama kıyak hareket yapmış. Tabii yüz dolara bulup bir milyon dolara satmak da piyango gibi bir şey olmuş yani. Bu mesela bu bilmemen ayıp ilginç bir bilgiydi yani bizim benim için de.
Abi sorma ya.
James Bond'un arabası dediğinde gözümüzün önüne gelen alet Aston Martin. Ama yıllar içinde çok değişti abi. Mesela doksanlarda B M W ile çok film yaptılar. Bir ara Ford'ları kullandılar abi. Bayağı bildiğin Ford Mondeo'ya falan bindi James Bond. Hatta çok eleştirildi. Ne alaka lan hani para içinde bu kadar ruhunuzu satmayın, James Bond Ford'a mı biner falan diye. Sonra abi Aston Martin'e geri döndüler. Ama James Bond dedim mi Aston Martin başta olmak üzere İngiliz arabaları abi.
Evet.
Lotus da olur, Bentley de olur.
Devam. Biliyorsunuz ki bunlar ayrı başlıklar. Bond kızları, Bond arabaları, Bond silahları, Bond saatleri. Mesela Bond silahları ile ilgili şöyle ince bir bilgimiz var. Fleming ilk beş romanında silah olarak Beretta dört yüz on sekizi seçmiş. Sonradan bir silah uzmanı Fleming'e ulaşarak bunun bir kadın silahı olduğunu söylemiş. Fleming de bu uyarıyı dikkate alarak Walther P P K yedi altmış beş olarak değiştirmiş. Buradaki kadın silahı muhabbetini cinsiyetçi bulanlar olacaktır. O zaman sıkı durun. James Bond filmlerinde Bond'un yattığı kadınların yüzde yetmiş beşi Bond'u öldürmeye çalışmış. bin dokuz yüz doksan beş yapımı Pierce Brosnan'ın Bond'u oynadığı World Is Not Enough'ta Elektra King Bond'a işkence etmiş. Sean Connery'nin oynadığı yetmiş bir yapımı Diamonds Are Forever filminde Bambi ve Tumber isimli iki kadının da Sean Connery'e yaptıklarını <laughs> şuraya koyalım da bu nasıl bir şey ya?
No, oğlum ne oluyor lan orada?
Bunu kim yazmış ya? Ya kim yazmış, kim çekmiş bunu? Biri kalkıp da şey dememiş, arkadaşlar emin misiniz? Yani <laughs> devam. Bond icatları da başlı başına bir mevzu. Öyle ki İngiliz Kraliyet Mühendisleri Odası gibi bir kurum Thunderball filmindeki rebreather dedikleri su altında nefes alma aletini incelemeye almış. Bir diğer örnekte şöyle, altmış dört yapımı Goldfinger sinema tarihine geçmiş. İlk kez bu filmde lazer ışını kullanılmış. Devam. James Bond karakteri İngilizler için o kadar ikonik bir yerdedir ki iki bin on iki Olimpiyatları seremonisi için içinde James Bond'un olduğu bir kısa video çekilmiş. Peki James Bond bu filmde kime bodyguardlık yapmış Erhan'cığım?
Spice Girls. <laughs> Tabii maçı var, maçı maçı var.
Severim falan. O da böyle takılıyordu.
Amana amana.
<laughs> Abi en en böyle şeyi.
<laughs> Son nokta.
Son nokta.
Kraliçe.
Kraliçe abi.
Yok artık.
Yemin ederiz. O videoda kraliçeyi abi helikopterden atlatıyorlar falan. <laughs> Saçma sapan bir şey. <laughs> Yani madara olmuş yani, ne gerek vardı. Abi şöyle düşün bak, İngiltere deyince olimpiyatlar böyle bütün dünya vitrinine çıkıyorlar.
Evet.
İngiltere diyor ki kraliçe bir de James Bond diyor yani.
Pembe kıyafetiyle stadın üstünden atlıyor. Sonra stada pembe kıyafetiyle kraliçe giriyor.
Aynen.
Bayağı şey yapmışlar oğlum. Timingli kraliçe giriyorsun. üç, iki, bir, yürüyün. <laughs>
Ee, Your Majesty falan düşünsene öyle şey.
Değil mi? Orada oturuyor bekliyor, şey bekliyor.
Aynen.
Yönetmenden komut bekliyor.
<laughs>
Daha önce de yok herhalde değil mi? Böyle bir James Bond karakterinin gerçek kraliçeyle yan yana gelmesi diye bir şey.
Çok bilemiyorum.
<laughs> Çok bilemiyorum. <laughs>
Ben. Abi bilmiyorsan bilmiyorum diyeceğim. Bak şimdi bir saniye. Arkadaşlar benim de bilmediğim şeyler olabilir. Yorumlarda eklerseniz sevinirim. Ekleyenleriniz oluyor. Çok memnun oluyorum ben. Öyle hani çok her şeyi ben biliyorum, doğrusunu ben biliyorum gibi bir şey yok. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Devam. İngiltere'nin simgelerinden biridir dedik. Öte yandan Bond'un çalıştığı M I altı İngiliz İstihbarat Teşkilatı bin dokuz yüz doksan dört yılında İngiltere tarafından resmi olarak kabul edilmiştir. Daniel Craig'in oynadığı filmlerle ilgili de magazinsel bilgimiz çok. Sadece Skyfall filminin açılış sahnesi için Daniel Craig'in seksen beş adet Tom Ford takım elbisesi varmış. Çünkü atlayıp zıplarken takımının jilet gibi kalması gerekiyormuş. Bu arada bir yetmiş sekiz boyuyla da en kısa James Bond Daniel Craig'tir. Google'a Daniel Craig yazdığınızda ardından hemen boyunu ekliyor. Evet yaz abi, çıkıyor mu?
Çıkmadı abi.
Niye öyle oldu?
<laughs> Niye böyle oldu?
Allah Allah. Bana gelen bilgi o şekilde değil.
<laughs> Bunu kurguda atarız bence.
Ben yol yakınken bıraksam mı acaba?
<laughs>
Olmuyor yani, belli ki olmuyor.
Bilmiyorum vallahi. Arada böyle şeyler oluyor. Benim de başıma geldi, merak etme.
Devam. Adam West, Burt Reynolds ve Clint Eastwood gibi oyuncular Bond rolü için önerilmiş fakat İngiliz olmadıkları için bu öneri reddedilmiş. Bunlardan günümüz şartları itibariyle en çok konuştuğumuz kişi Daniel Craig olsa da James Bond karakterini dönemin tırnak içinde en iyi ve en popüler oyuncuları oynadıkları için o tarafta da oldukça ilgi çekici bilgilerimiz var. Mesela Pierce Brosnan'a başka filmde smoking giymek yasakmış. Smoking de James Bond'un ikonik parçalarından biri. Mesela. George Lazenby Avustralya ordusunda yer aldıktan sonra model olmak için Londra'ya taşınmış. Bir süre araba satış temsilcisi olarak çalışmış. Birçok sıfır sıfır yedi filminin yapımcısı olan Albert R. Broccoli ile aynı berbere gidiyormuş. Yapımcıyı berberde etkileyip rolü kapmış. Lazenby'nin o güne kadar oyunculuk deneyimi bile yokmuş. James Bond'u oynayan en genç aktörmüş. Sadece bir filmde oynamış. Broccoli demişken şunu da eklemek isterim. Adam Doktor No filminde Doktor No'yu maymun oynasın istemiş.
Abi Lezin birden girdin. Sonra Avustralya ordusu adam araba satıyordu. Berber dedin. Maymunla bitirdin ya. Bu nasıl bir bilgi, <laughs> bilgi sağanağı ya?
Abi e, ben bu işi uzun süre devam ettiremeyeceğim <laughs> galiba.
Cidden yani başım ağrıyor şu an onları düşünürken bile. Çünkü ben daha böyle niteliksiz bilgilerle uğraşmak istiyorum. Daha az beyin gücü falan yani. Hiç iyi değilim ya.
Ama iyi bağlanmış yani. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya derken yani güzel akmış yani. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar siz de teşekkür etmek ister misiniz? O zaman abone olun. Bir de like verin. Teşekkürler. <laughs> İyi bağladın değil mi? Devam. Roger Moore silah sıkma sahnelerinden korkuyormuş. Yani James Bond'u oynayan adam "Aa!" diye kaçıyormuş silah sıkılınca. Etrafta silah olan sahneleri olabildiğince hile kullanarak çekmişler. Ayrıca elinde silahla koşarken komik ve bayağı göründüğünü düşünüyormuş. Bu sahneler için özellikle bir body double da varmış. bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Live and Let Die filmindeki timsahların üzerinden yürüme sahnesinde yine bir dublör abimiz gerçek timsahların üzerinden yürümüş. Adamın timsah çiftliği sahibi olduğu da söyleniyor. Bildiğiniz üzere sinemada bir sahneyi tek seferde çekmek çok nadir bir olaydır. Bu gördüğünüz sahne için tamı tamına beş take almışlar. Dördüncü take'te timsahlardan biri abinin ayağını ısırmış, ayakkabısını değiştirip devam etmişler. beş take'te bitirmelerinin sebebi de bence şu abi. dörtte ayağı ısırınca demişler ki tamam yeter ya. <laughs> Saçmalık.
Zorlamayalım. <laughs>
Lütfen demişler falan.
Bu iş, bu, bu işin tadı kaçıyor deyip.
Devam. Sayılardan laf açılmışken şu gördüğünüz birkaç dakikalık sahne için seksen sekiz kez atlamışlar ve beş hafta harcamışlar. Sadece bir take aldıkları sahneyi de şuraya koyalım. Abi ne diyorsun?
Abi çılgınca ya. Zaten ikinci bir şansları pek yokmuş gibi duruyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Abi sekiz kamerayla çekmişler bunu. İlk kez bilgisayar teknolojisiyle hesaplanmış stunt sahnesi abi. Onu hesaplamışlar, sonra bir seferde çekmişler bu sayede falan.
Vay. Ona güvenmişler yani.
Aynen. Ve inanılmaz bir şey. Zaten James Bond tarihi hep böyle şeyle, stunt sahneleriyle dolu. Mesela şey var, onu da koyalım. Araba abi böyle iki tane daracık duvarın arasına giriyor. Sonra öteki türlü çıkıyor. Devamlı. <laughs> Yani şunu yapan adamla onu yapan adam aynı mı bilmiyorum da çok saçma ya. İkisi ama aynı serinin filmi. Devam. From Russia with Love. Yani Rusya'dan sevgilerle John F. Kennedy'nin izlediği son filmmiş. Kendisi sıkı bir Bond hayranıymış. Filmin özel bir kopyasını Beyaz Saray'da yirmi bir Kasım bin dokuz yüz altmış üçte izlemiş. Ve bir gün sonra da suikaste uğrayarak öldürülmüş. Ayrıca Life dergisine verdiği röportajda en sevdiği roman olarak Rusya'dan Sevgilerle'yi göstermiş ve o dönem roman satışlarının patlamasına sebep olmuş. Hatta Fleming'i Küba'yı nasıl alt edeceklerine dair konuşmalara dahil ettiği bile söyleniyor. Yani kurgusal bir karakterin yazarı ülkeler arası stratejilere müdahale edecek konuma gelmiş. Şunu da ekleyeyim. Rusya'dan Sevgilerle ve Skyfall filmlerinde James Bond İstanbul'dan da geçmiştir. Şuraya da koyuyoruz. İstanbul'un göründüğü başka Hollywood filmleri biliyorsanız yorumlarda bizimle paylaşın. Abi bir de o İstanbul'dan Adana'ya atlıyordu, biliyorsun değil mi onu?
Evet.
<laughs> Ya bizim için çılgın bir şey böyle.
Evet. Tren sahnesi.
Bir anda kapalı çarşıdan uçuyor, Adana'ya iniyor, plakalar sıfır bir falan böyle. Devam. Bond filmleri birçok oyuncu için de bir okul gibi düşünülebilir. Bunlardan az bilinen birine değinmek istiyorum. Benicio del Toro.
Şey o derken?
Chio, Chio değil.
Benicio mu? Benicio.
C E O mu bilmiyorum da Chio değil, ondan eminim yani.
Of, çok zor bir iş. Abi baksana bir.
Benicio del Toro.
Benicio del Toro. V öyle bir şey yapıyor ya.
Böyle fisi.
Benicio del Toro. Benicio del Toro. Gülme lan. Henüz yirmi bir yaşındayken bin dokuz yüz seksen dokuz yapımı License to Kill filminde oynamış. Serinin en genç kötü adamı. Devam. James Bond için İngiliz Sağlık Enstitüsü gibi bir kurum inceleme yapmış. Buna göre James Bond haftalık önerilen alkol miktarının beş katını içiyormuş. James Martini sever gibi bir algı olsa da romanlarda haftada tam doksan iki çeşit alkol tüketiyormuş. James Bond, Robert Harris'in psikopat checklistine göre bildiğiniz psikopatmış. Kısa süreli cinsel ilişkileri, risk almaktan asla çekinmemesi, birini öldürdükten sonra gözünü kırpmaması ve suçluluk duymaması bunlardan bazılarıymış. Sadece film serilerinde toplamda dört bin altı yüz altmış iki kez ateş edip üç yüz altmış iki kişi öldürmüş. Tabii günümüzde bu olay iyice ayyuka varmış durumda. John Wick bu kadar insanı on dakikada filan öldürüyor. yirmi beş filmin sadece birinde sadece bir kişi öldürüyor. O da The Man with the Golden Gun filmi. Yani filme ismini veren üç meme uçlu adamı öldürüyor. Abi bu nasıl bir şey ya?
Ne alaka ya?
Şunu göstersem neden böyle bir şey yapmışlar?
<laughs> Ne bilmiyorum abi. Üç meme uçlu adam ne ya?
Arkadaşlar bir kısa araya gireceğim. Abone olursanız çok seviniriz. Çana şey yaparsanız çok seviniriz. Vallahi bizim için iyi oluyor. Daha çok video üretiriz. Desteğinizi bekliyoruz. Devam. Ünlü açılış sahnesinden de bahsedelim mi? İlk kez gerçek bir silahın içinden pinhole kamerayla çekilmiş. Yani o gördüğünüz yuvarlak şey gerçek bir silahın içi, namlusu. Orada oynayan adam da Sean Connery falan değilmiş. Dublörmüş. Bob Simmons diye bir abimiz. Sean Connery örümcekten aşırı korkuyormuş. Aynı dublörü örümcek sahnesinde de kullanmışlar. Bob abimizin üzerinde örümcek gezdirmişler. Çekimlerde peruk takıyormuş. Seyrek saçlı Bond olmaz demişler herhalde. Bir dövüş sahnesi çekiminde Sean Connery'nin peruğu düşmüş. Abi o an sette olmak <laughs> ister.
Sean Connery'nin Peru ya.
Bize falan böyle. Bir de böyle rol kesiyor falan ya.
<laughs> Bir de havalı ha.
Bond, James Bond. Devam. Tüm zamanların en uzun film serisinden bahsediyoruz. Uzun demişken de alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın geliyor. Ya. Müzisyen Warren Zevon kansere yakalandığında sadece bir sonraki James Bond filmini görecek kadar yaşamak istiyorum demiş. Sonraki filmde ironik bir biçimde Die Another Day yani Başka Gün Öl ismiyle çekilmiştir. <laughs> Madonna'nın şarkısı da pek güzeldir. Biraz da paradan bahsedelim mi? Devam. Dünya çapında toplam hasılat Wikipedia'ya göre yedi milyar dolardır. En çok kazandıran film Skyfall bir nokta iki milyar dolar hasılat yapmış. Sadece bu film yatırımcısına dokuz yüz küsür milyon dolar bırakmıştır. Tabi bunlar sadece hasılatlar, biletten gelen rakamlar. Toplamda pazar payının yirmi milyar dolara yakın olduğu tahmin ediliyor. En uzun film serisidir ama en büyük hasılatı Marvel'ın sinematik evreni yapmıştır. Kaç para veriyorum? Marvel sinematik evrenisin.
Evet.
Kaç para hasılat yaparsın yani? Hani bilet satışından falan bahsediyorum.
Şimdi Marvel'ın da bir yirmi tane vardır. E yirmisi de birer milyar yapsa yirmi milyar kesin var. Zaten bu da yirmi milyar diyorsun. yirmi bir milyar diyorum. <laughs>
yirmi iki hocam.
<laughs> Hadi be, bir, bir yaklaşık sonuç.
Bir milyar da benden. Ayağın alırsın ya bir daha.
<laughs> Tüh be.
Oho Erhan'cığım. Devam. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı rica ediyoruz. Yeni film için.
Subs- subscribe.
Please subscribe my channel. <laughs> Yeni film için de iyi seyirler diliyoruz. See you later.